Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün kardeşimle birlikte Minecraft'ta yapı kapışması bölüm üçü çekiyoruz.
Selam arkadaşlar.
Bu videoda arkadaşlar böyle bir şey olacak. Burada gördüğünüz gibi her zamanki metodu uygulamayacağız bugün. Bugünkü metodumuz arkadaşlar, herkes istediği yapıyı yapacak. Ben villa yapacağım, sen.
Ben de villa yapacağım.
Ve siz bunu yorumlarda hangi villa daha iyi diye yazarsanız seviniriz arkadaşlar.
Ama arkadaşlar ben tam olarak villa değil böyle apartman da yapabilirim. Bilmiyorum, henüz seçmedim. Bakarım arkadaşlar yaptıkça.
Ben villa yapacağım.
Ee, herkes malzemelerini alsın.
Yaparken almaya başlarız. Hadi başlayalım.
Tamam, ben bu taraftayım her zamanki gibi.
Ben de bu taraftayım.
Başlıyorum.
Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Kırmızı çizgi kuralı yok, evet, bu videoda olmasın arkadaşlar.
Yok.
Çünkü villanın boyutu belli değil. Başlayalım.
Bir yanlış kapı duvarı kırdım, hemen kapıyorum.
Öncelikle gördüğünüz blokları alacağım arkadaşlar. Şöyle. İyidir. Şunu.
Arkadaşlar e, bu arada ben ilk olarak bir ipucu vermek istemediğim için tam olarak söylemiyorum ama en sonunda söyleyeceğim ne demek istediğimi aslında.
Benimki çok güzel olacak arkadaşlar. Şöyle.
Ya da
Arkadaşlar kuvarstan olacak şu.
arkadaşlar bu arada bu tarz videolar mı gelsin yoksa başka tarz videolar mı gelsin falan yazın.
Yorumlarda yazın arkadaşlar.
Biz de ona göre çekeriz arkadaşlar.
Şöyle.
Ve size bir şey söyleyeyim. Niye e, bizim izlenmelerimiz düşmüş bilmiyorum ama e, galiba beğenmediğiniz bir şey olmuş. Yazın arkadaşlar niye izlenmelerimizin düştüğünü.
Videoda beğenmediğiniz şeyleri de yazın arkadaşlar. Ki biz bilelim neyi düzeltip düzeltmeyeceğimizi.
Evet. Yani arkadaşlar çünkü bildiğimiz süreçte yapabiliriz.
Şöyle.
Arkadaşlar bir de bizim Türkiye'den kuzenimiz gelecek. Eğer o isterse belki onunla da bir video çekeriz.
Belki arkadaşlar. Şöyle.
Ama garantisi yok çünkü istemeyebilir.
Belki siz tanıyor da olabilirsiniz.
Yani.
Şöyle başlayalım.
O belki arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle yapacağım.
Arkadaşlar bu arada ben villa çok iyi değilim villa konularında ama bakalım. Belki de daha güzel olur.
Böyle iyi bence arkadaşlar. Bunu tek bir bölüm olarak çekmeyeceğiz arkadaşlar.
Bu arada
Önceden söyleyelim.
çünkü bir villayı tek bölümde bitirmek yani.
En az üç bölüm ister arkadaşlar.
Benimki üç değil, bir iki.
Benimki üç isteyebilir.
Şöyle. Bence iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar gerekirse villanın içini yapmayız bir bölümde. Diğer bölümde yaparız onu da.
Niye benim beyazım lacivert gibi? Griye benziyor benim beyazım.
Ay yanlışlıkla gördüm.
Sorun değil ya. Görmezsen iyi olur ama. Şöyle. Bura ana mekanım olacak arkadaşlar. Giriş bölümü olacak burası villanın. Şöyle.
Arkadaşlar yıllar önce abim bana bir tane villa yapmıştı. Merdivenli bir şeydi. Şimdi de galiba merdiveni gördüğüm için onu yapacak diye tahmin ettim.
Bakmam pek iyi olmadı ama her neyse.
Bilerek yapmadım sonuçta.
Sorun değil. Arkadaşlar bir blok uzatacağım.
Bu arada Türkiye'de Roblox galiba şey olmuş. Ee, biliyorsunuzdur belki kapanmış. Ama tekrar açılacakmış diye duydum ben.
Şöyle. Böyle iyi bence arkadaşlar. İki odadan yapacağım şöyle.
Ben kırmızı çizgiyi yok ettim.
Ben henüz etmedim ama edeceğim. Arkadaşlar kırmızı çizgi kuralını neden yap uygulamıyoruz bu video diye sorarsanız. Şimdi yani villanın boyutu falan veya yapacağımız yapının belli olmayabilir. Yani çok geniş yapmak istersek alanını bazen geçebilir kırmızı çizgiyi. Nedeni budur.
Ee, o yüzden ben kapadım çünkü nedeni şu. Mesela arkadaşlar madem kırmızı çizgi kuralı olmayacak, niye kırmızı çizgi olsun değil mi? Ben de o yüzden kırmızı çizgiyi yok etmiş bulundum.
Kapalı bir havuz da yapabilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar her villada bence havuz olur zaten de.
O zaten olur da kapalı mı açık mı olacağını bilemeyiz.
Keşke söylemeseydim.
Bir şey olmaz o kadardan bence. Şöyle uzatacağım burayı.
Ben olsam söylemem.
Arkadaşlar ben önce temeli atacağım.
Arkadaşlar.
Sonra içini dolduracağım.
Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz oyun ne? Yani yazarsanız severim.
Arkadaşlar bir de gene gene söylüyorum ama yorumlara yazmamışsınız. altmış Seconds diye bir oyun var. İzleyenler lütfen yorumlara yazsın bu oyunu çekelim mi diye. Güzel bir oyun.
Arkadaşlar çünkü gene gene söylüyoruz. Bir kişi bile yorumlara bir şey yazmamış. Arkadaşlar o yorumlara altmış Seconds'ı oynamamızı isteyip istemediğiniz bize değil, sizin için. Bizim için değil.
Evet arkadaşlar istemeseniz de bir yazın ki bilelim.
Kendimiz için istemiyoruz. Kendimiz için istemiyoruz ki biz bunu. Siz isterseniz oynayacağız çünkü.
Bir
Başka türlü oynamayacağız.
Bu iyi mi arkadaşlar?
Ya da hangi oyunu oynayalım onu yazın arkadaşlar en azından. Madem onu yazmayacaksınız hangi oyunu oynayalım? Onu bari yazın.
Böyle iyi.
Biz de bilelim.
Arkadaşlar benim villam çok güzel oluyor.
Arkadaşlar bir de diğer videolarda dediğimiz gibi de bizimle ilgili merak ettiğiniz şeyleri de yazın.
Böylelikle biz de size yorumlarda yazarız arkadaşlar yanıt olarak.
Evet arkadaşlar.
Şöyle iyi.
Abi bu arada ben maalesef ki merdivenli yapacaktım. Sen şimdi bakınca falan şey oldu. Senin ben geçen sene işte geçen seferinde senin yaptığına benzer bir villa yapmaya çalışacağım için
Sen bakmışsın, ne yapayım? Şöyle iyi.
o da merdivenliydi ya, ondan biraz şey olabilir. Kopya gibi. Ama kopya değil.
Buraya kalp alanı da yapabilirim. Şöyle iyidir arkadaşlar. Dediğim gibi temelini atacağım buranın.
Arkadaşlar bu arada hangi videolarımız daha çok hoşunuza gidiyor? Onu da yazın.
Şimdi
T P atma videosu çok izlenmiş arkadaşlar ama ben şöyle bir şey anladım. O videoda ne yaptık da o kadar izlendi mesela? Bu videoları izlemiyorsunuz, onu izlemişsiniz en çok.
kimsenin kolayca anlayamayacağı bir şeyi bence çektiğimiz için oldu.
Olabilir ama bilmiyorum arkadaşlar. Biraz garip geldi.
Şöyle iyi.
Ben olsam benim bu yapı kapışmasını daha çok yani severim. Tabii siz sevmeyebilirsiniz o kadar ama yani bilmiyorum, bence daha güzel.
Şöyle iyi.
Ya da Survivor çok iyi arkadaşlar. Onu kesin izleyin yani hayatta kalma oyunu Minecraft'ta.
Böyle yapacağım.
Onun da devamını muhtemelen bugün çekebiliriz.
Evet arkadaşlar, bugün muhtemelen devamı gelir akşam saatlerinde.
Evet.
Şöyle.
Biz çekeriz ama ne zaman yüklenir bilmiyoruz tabii. Ama muhtemelen bu akşam ya da bu gece yüklenmiş olur.
Evet arkadaşlar, muhtemelen bir garantisi yok.
Evet. Ama yüklenir umarım arkadaşlar. Siz de kolay kolay izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ben en çok Minecraft'ta hayatta kalmayı sevdim bu arada.
Şöyle.
Siz en çok hangisini sevdiniz? Abi bu arada sen hangisini en çok sevdin?
Ne de?
Hangi videomuzu?
Bence arkadaşlar bana göre en iyi çektiğimiz ve benim en sevdiğim, çekerken keyif aldığım video Survival.
Benim de arkadaşlar. O yüzden biz o videoları bayağı çekiyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Eğlenceli. Aslında.
İkinci galiba en kolay çektiğimiz videoda T P atmalıydı. Bence.
Bunu nasıl döndüreceğim ya?
Sence abi? En kolay çektiğimiz video.
Bilmiyorum.
Gerçi hiçbirini kolay çekmiyoruz ama en kolayı oydu. Bence.
Şöyle iyi bence.
Arkadaşlar bu arada bugünlerde daha az video çekersek bilin ki benim arkadaşımın ve kuzenimin doğum günü olduğu için doğum günlerine çağırıyorum.
Şöyle iyi arkadaşlar. Şöyle buraya merdiven uzatsam mı uzatayım bence arkadaşlar ya.
Bilmiyorum.
Ya da uzatmayacağım.
Abi bu arada, arkadaşlar bu arada belki yarın video çekemeyebiliriz. Kuzenimin doğum, ay kuzenimin diyorum, arkadaşımın doğum günü ya. Ondan belki ben doğum gününe gittiğim için çekemeyebilirim.
Ben, ben size o yarım pimpon çekebilirim arkadaşlar. Bayağı seviyorsunuz.
Abim yalnız çeker ya. Ya abim yalnız çeker ya da abim de çekmeyebilir.
Benim villam minik ama güzel olacak. Başlayayım şöyle. Bitti.
Tabii.
Temeli.
Ee, yani bu videoya iki üç like gelirse belki çekerim, bilmiyorum.
Buraları camla kaplayacağım arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar aslında benim şu an e, hazırlık yapmam gerekiyordu ama bakın video çekiyoruz. Yani siz bizim için bayağı önemlisiniz. Bazı kişiler mesela like alsınlar diye diyebiliyor ama biz sizi gerçekten seviyoruz.
Arkadaşlar benim villamın temeli bitti gibi diyebilirim. Bitmedi tam olarak aslında. Var daha. Şöyle. Arkadaşlar bu renkteki betonu da kullanacağım birazdan. İsmini söylemeyeceğim. Şöyle.
Arkadaşlar sonra size ileriki videolarda da bir şeyler söyleyeceğim. Bir arkadaşımızla ilgili.
Ya da böyle olmadı.
İyi bir şey söyleyeceğim bu arada, merak etmeyin.
Şöyle.
Ay.
Şimdi bunları kıracağım arkadaşlar. Farklı bir şey yapmaya karar verdim. Bu çok klasik oldu. Şöyle. Bundan kaplayacağım. Şöyle yedi. Şöyle bunu koymaya devam edebilirim arkadaşlar. Hop, yanlış yere koydum. Şöyle.
Arkadaşlar çok mu kara oldu ne bileyim. Ama güzel bence. Bu renk biraz evi modern gösterecek.
Arkadaşlar bence villalardaki en önemli şey görüntüsü ve kullanışlı olması. Belki de sizin için de öyledir.
Böyle iyi arkadaşlar. Şöyle detaylar ekleyeceğim. Böyle iyidir. Buraya da aynısını yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Altını bu betondan kaplıyorum. Burayı böyle yapayım. Şöyle. İyi bence böyle arkadaşlar. Şöyle. Buraya da koyacağım bu betondan. Detaylar güzel oluyor.
Arkadaşlar ben bir hata yaptığım için bütün yapı gitti.
Ne hatası yaptın?
Yani bir şey düşünmüştüm ama onu yaparken bütün villanın görüntüsünü bozmuşum. Şimdi onu bütün yok etmem lazım tekrar. Maalesef.
Kapıları en sonuna koyacağım arkadaşlar.
Ama şunu yapabilirim mesela bence. Benim şimdi.
Alt taraf böyle olacak. Şöyle kaplıyorum arkadaşlar. Bence
Abi nasıl ilerliyor villan?
güzel. Böyle modern bir villa oluyor bence.
Sence severler mi?
Severler arkadaşlar. Sizi zorlamıyorum arkadaşlar. Herkesin hak ettiği puanı verin. Şunu söylesem yeterlidir.
Evet. Geçen videoda mesela puan vermemişsiniz.
Evet arkadaşlar.
Niye?
Puanlayın ki bilelim biz de nasıl yaptığımızı. Şöyle. Şimdi bunları çıkaracağım.
Bu arada beğenmediyseniz de söyleyin ki biz daha iyisini yapalım bir dahakine.
Yok bu değil.
Şu böyle de bu da merdivenleri tutan şey gibi gözükecek arkadaşlar.
Abi senin ne kadar kaldı?
Bir bölümlük kaldı daha.
Ne? Benim daha çok var.
Şöyle.
İlk ben bitiririm diyordum ama sen bitireceğim muhtemelen.
Böyle iyi. Tamam, benimki güzel oldu. Şimdi arkadaşlar
Ya da dur, o da dur.
biraz daha canlandıracağım villayı. Havuzu falan yapacağım.
Senin daha çok var mı?
Bir bölümlük dedim ya.
İşte yani ne kadar kaldı?
Şöyle. Buraya kapı koyacağım tabii ki de. Şuraya da kapı koyacağım. Buraya da kapı koyacağım arkadaşlar.
Evet, kesinlikle daha iyi oldu cidden.
Cam. Alt katın camını modern mi yapsam diye düşünüyordum. Yapmayacağım. Şöyle iyidir, klasik. Cam kırılma sesi geldi senden galiba.
Evet.
Şöyle.
Merak etme şimdi.
Herkes birbirine bir ipucu versin mi?
Versin.
Ben kamp alanı yapacağım birazdan.
Ben de teras yapıyorum.
Tamam. Şöyle iyidir.
Ama başka ipucu olmasın.
Tamam.
Gerisi sürpriz. Ama sana bir taktik vereyim.
Güzel oldu.
Modern villalarda bence
Taktik verme. Hile oluyor.
hayır hayır hile olacak bir şey değil.
Tamam, sen öyle diyorsan.
Ee, villalar villalarda bence arkadaşlar ee, yani nasıl diyeyim?
Evet, söylemiştin.
Böyle meşale yerine şey olsa daha iyi olmaz mı? Ee, hayır, ışık taşı.
Fener. Ona sen karar vereceksin.
Bence abi sen de öyle yap. Daha güzel, daha modern.
Ben kendi sistemlerimden yapacağım.
Tabii sen bilirsin.
Şöyle bir katman daha yapsam mı diye düşünüyorum. Gerek yok. Bence arkadaşlar. Şöyle biraz ne ekleyebilirim?
Ne eklesem arkadaşlar üstüne beton ekleyeyim. Ne renkte olsun? Şu renkte olsun arkadaşlar. Bilmiyorum uyacak mı ama bir test edelim.
Arkadaşlar ben bir biraz konuşmayacağım bu arada. Baştan söyleyeyim yani. Niye konuşmuyor sonra demeyin. Çok önemli bir şey yapıyorum çünkü.
Tamam. Arkadaşlar bayağı bir güzel oluyor benim villam.
Benim villam dışarıdan küçük görünebilir.
Öyle.
Biraz.
Yanlışlıkla bir yeri kırdım.
Ama gerçekten çok büyük. Bu iyi bir yön bence. Küçük görünüp büyük olması. Sizce?
Şöyle arkadaşlar. Biraz dinlemiyorum kardeşimi. Ben de bir yapı yaptığım için. Bazen cevap vermiyorum, niye diye sormayın. Önemli bir yeri yaptığımda cevap vermiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bu renk bence uydu.
Abi senin villan büyük mü? Küçük mü?
Benim villam orta.
Benimki küçük görünümü büyük.
Güzel. Şöyle.
Sence iyi mi yani bir villada olması gereken gibi mi?
Bence evet.
Siz nasıl villalardan hoşlanırsınız arkadaşlar?
Şöyle iyidir arkadaşlar. Ben gizemli özel, hani villalarda bazen büyük kişiler yaşayınca savaşlar çıkıyor. Gizli bir silah, zırh olan gizli bir yer yapacağım. Bodrum gibi.
Ben de gizli bir oda yapacağım.
Tamam.
Korunmak için. Gizli oda yapacağım dediğim yani gizli bir oda olacak ama asla arkadaşlar hani böyle içinde silah falan olmayacak.
Havuzun temelini atayım.
Belki bir iki tane hani kılıç ya da zırh olabilir sadece. Kılıç ve zırh. Ondan da eminim.
Arkadaşlar benim havuzum renkli olacak.
Benimki sade olacak.
Öyle.
Çok sade.
Dört renkten olacak. Şöyle iyidir. İki bölüm yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Bence kırmızı en üstte uygun olur.
Şuraya da kıracağım. Yanlışlıkla başka bir yere kırdım, sorun değil. Biri daha küçük olacak çocuklar için. Villanın çocukları için.
Demek ki büyük bir aile oturacak villada.
Evet. Ona göre yapıyorum yani arkadaşlar. Siz de bilin yorumlarken. Şunu şöyle.
Arkadaşlar sizce büyük villalar mı, orta villalar mı yoksa küçük villalar mı daha iyi? Ya da doğanın içinde mi yoksa şehirde mi? Ya da biraz şehir dışı.
Desenli yapıyorum arkadaşlar. Şöyle iyidir. Öbür yerleri de öyle yapacağım.
Hı hı.
Kardeşimin şarjı mı bitiyor? Ne oldu senin?
Hayır hayır.
Ne oldu Adalet?
Öyle.
Ne öyle?
Ee,
Tamam. Arkadaşlar biraz bir saniye bekle.
arkadaşlar bir saniye.
Kardeşimin tuvaleti gelmiş arkadaşlar. O yüzden durdurduk. Şöyle devam edeceğiz. Dediğim gibi burası çocuklar için olacak. Şöyle. Desen arkadaşlar bunlar. Çocuklar için olan hazır. Bir de büyüklere yap- yapacağım. Bu bir tık daha büyük ve daha derin olacak. Arkadaşlar kardeşimin villası da bence güzel oluyor. Senin villan nasıl gidiyor?
İyi.
Bir yorum yapar mısın biraz?
İşte çok da yorum yapamam çünkü yok yorumlanacak bir yere.
Tamam. Şöyle.
Sade, şık.
Ya yine yanlış yere kırdım. Niye böyle oluyor? Hemen düzelteyim.
Arkadaşlar çok iyi gidiyor. Yani bilmiyorum.
Gördüğünüz gibi daha derin ve geniş.
Bence abimin villada iyi. O yüzden iyi olacağını düşünüyorum ama tabii emin olamam.
Buralar böyle.
Abi sence senin villaların güzel mi?
Benimkiler her zaman güzel olur benim yapılarım. Kendi düşüncem. Şöyle yapayım.
Şimdi benim sırada gizli bölmeyi yapmak var.
Sen ilerlemişsin bayağı. Ben ilerlemedim o kadar. Önce bitireceğim diyordun ama.
Şöyle.
İnanmıyor muydun?
Sen demedin bana.
İşte evet, inanmıyor muydun? İnanmıyor muydun? Önce bitireceğim deyince.
Sonrasında ben önce bitiririm demiştim ama her neyse.
Evet işte şimdi inanıyor mu?
Neye inanayım? Hani önce sen dedin bana önce bitirirsin. Bitirmedim önce işte.
Evet işte ben önce bitireceğim.
Onu diyorum. Neye inanıyor muyum?
İnanıyor mu benim şu an önce bitireceğim işte?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bazen kardeş tartışması da yapıyoruz.
Herkes yapıyor zaten.
Öyle.
Yapmıyorsa biz anormal izlemek.
Buralar turuncu olsun.
Bazen bazı şeyleri unutuyorum galiba. Düz dünyada en fazla beş altı blok kazabiliyorduk ya, ben onu unuttum. yirmi blok falan kazardım.
İşte o insan unutuyor bazen arkadaşlar.
Normaldir herhalde.
Şöyle.
Tabi bilmiyorum.
Geriye kalan yerleri de bir şekilde dolduracağım arkadaşlar.
Bir sığınak yapıyorum şu an.
Şöyle.
Arkadaşlar ama ben, benim yirmi bölüme falan biter anca.
Benim havuzlar tamam. Şimdi hangi kişinin kime olduğunu yazayım.
Şaka yaptım biraz ama
Tabeladan. Arkadaşlar birazdan artık bitiririz videoyu. Çok uzun oldu. Sonraki bölümde eşya koymaya başlarız. Şöyle yazayım.
benim yapı daha bitmedi maalesef.
Tamam. Sonraki bölüm son bölüm olur. Kim ne yetiştirirse. Çocuk
Yani.
havuzu. Bu da büyükler için arkadaşlar. Şöyle. Yetişkin diye yazacağım. Yetişkin havuzu. Buna da böyle yapayım o zaman. Havuzu. Çocuk havuzu, yetişkin havuzu. Ayırdık. Arkadaşlar
Arkadaşlar yavaştan görüşürüz.
videoyu bitiriyoruz. Bayağı bir uzun oldu. Sonra izleyince siz de sıkılmayın. Bir sonraki yapı kapışması bölümünde devam edeceğiz. Kardeşimle ikimiz villa yapacağız. Siz sonraki bölüm bunu yorumlarsınız. Villa için final bölümü olacak.
Evet, görüşürüz. İyi günler.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.